Merhaba arkadaşlar, kodlama dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde mBlock programı ile on dördüncü örneğimizi yapacağız. Bu örneğimizde yukarıdan elmalarımız gelecek, aşağıdaki engellimizle bu elmaları yere düşmeden yakalamaya çalışacağız. Kaçırdığımız her elma için bir canımız gidecek. Ee, yapmaya başlayalım. Panda bu oyunumuzda olmayacak. Pandamızı silelim. Sahne arkamızı seçelim. Sahne arkamız olabilir. Onu seçelim. Diğer boş dekoru kullanmayacağım. Onu siliyorum. Şimdi kuklalarımı oluşturayım. Önce bir elma alalım. Evet. Sonra engelimizi çizelim. Engelimizi çizmek için önce dikdörtgen çizim aracını alacağız. Şöyle şu şekilde bir çizim yeter herhalde. İçini boyamak için boya aracını buradan da istediğimiz rengi alabiliriz. Ne olsun? Kırmızı olabilir. Evet. Şimdi de muzumuzu alalım. Evet. Ve bilgisayarımdan saati alacağım. Biraz büyük oldu. Bunu biraz küçültelim. Hı hı. Muzu da biraz küçültelim. Şimdi sıra geldi kodlarımızı yazmaya. Önce kod yazmaya elmamızdan başlayalım. Önce veri bloktan değişken oluşturacağız. Değerleri tutması için. Önce skor değişkenimizi, süre değişkenimizi oluşturacağız. Süre değişkenimizi ve can değişkenimizi oluşturalım. Bunları şu şekilde ekranda serbest. Bunun yerinin bir önemi yok. Bu şekilde güzel görünüyor. Şimdi kod yazmaya başlayacağız. Önce olaylar kısmından tıklandığında yazalım. Veri bloktan Şunu alalım. Şunu değiştireceğiz. Skor sıfır olsun. Can altı canımız olsun. Ortadaki süre değişkenimiz olsun. Süre altmış saniye yeterli olur herhalde. altmış saniye diyelim. Skor da sıfırdan başlasın. Önce bu değerlerimizi gizleyeceğiz. Gizli görünümden değerlerimizi gizledik. Sonra sürekli tekrar edeceğiz. Sürekli tekrarda bir saniye bekletip öyle başlatmamız gerekiyor. Ondan sonra kendim ikizini oluştur diyeceğiz. Çünkü bir elma sahneden çıktığında diğer elmanın oluşması gerekiyor. Süre değişkeninden bir azaltacağız. Çünkü her oluştuğunda elma karakteri süremizden bir saniyenin gitmesi gerekiyor. Bunun için de burayı eksi bir yapıp süremizden eksi bir yapacağız. Şimdi ikiz olarak oluşturduğumuzda yeni gelen o ikiz olan elmaya kod yazmamız gerekiyor. İlk önce görünmesi gerekiyor. Görünümden sahnemizde görünür yapacağız. Nerede oluşacağını ayarlamamız gerekiyor. Rastgele bir noktada oluşacak. Bunun için de X ve Y noktasına git komutunu aldık. İşlemlerden bir ile on arasında bir sayı tut komutunu buraya birleştireceğiz. Ee, şuraya dikkat edelim. X koordinatı ma-, mouse'umuz buradayken, yani sahne bitince iki yüz kırk artı iki yüz kırk yazıyor. Sahnemizin başlangıcında X koordinatımız eksi iki yüz kırk. Yani eksi iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasında X bir değer alması gerekiyor. Rastgele bir değer alacak. iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasında. Üst kısma bakalım. Bak buradan Y koordinatımıza bakın. Artı yüz seksen. Elmalarımız yukarıda oluşacağı, aşağı düşeceği için artı yüz seksenden de Y koordinatımızda başlaması gerekiyor. Sonra kontrol kısmından sürekli tekrar diyeceğiz. Burada Y ekseninde artırmamız lazım, aşağı doğru düşmesi için.
Hızını da eksi beş yapalım. Eksi beş iyidir. Bunu yapmamızın sebebi elmanın yukarıdan aşağıya eksi beş azala azala yüz seksenden azala azala aşağı doğru gelmesini sağlamaktır. Bu kodumuzu da o amaçla yazdık. Kontrolden eğer ise yapıp karşılaştırma yapacağız yine. Karakterimize değip değmediğini kontrol edeceğiz. Algılamadan buradan kılık bir oluyor. Bu speed yazan kısım kılık bir oluyor. Buradan kılık biri seçtiğimizde speed bir, yani bu engelimize değip değmediğini kontrol edeceğiz. E, e, engelimize değerse ne yapacağız, ne yapmayacağız, onun kodunu yazacağız. Önce engelimize değince bir ses çalmasını sağlayabiliriz. Bu ses dosyamızdan hangisi? Şu olabilir. Değdiğinde sesten de sesini çal deriz. Buradan skorumuzu bir artırmamız gerekiyor. Skorumuz bir artıracak. İşlem bittiğinde bu kopyayı silmemiz lazım. Çünkü yok olması gerekiyor. Onun için de kontrolden kopyayı sil deyip skoru aldıktan sonra bu elmamız yok olacak. Bu kodumuz sayesinde. Tekrardan eğer ise alıp karşılaştırma yapacağız. Bu sefer de işlemlerden büyük küçük alalım. Y konumuna alalım. Y konumuna işlem yapacağız. Eğer elmayı engelimiz yakalayamadığı takdirde, yani şuralarda bir yerde eksi yüz yetmiş dört Y koordinatına dikkatli baktığımızda eksi yüz yetmiş dördü gördüğünde bizim bir canımız kaybolacak. Yani engelimiz elmamızı tutamamış oluyor. Buraya da onun karşılaştırmasını yapalım. Eksi yüz yetmiş dört yazalım. Can veriden veri blok kısmından canımızı art, eksi bir arttıracağız. Canımızı eksi bir arttıracağız. Eksi bir arttan, arttırdıktan sonra bu kopyamızı da silmemiz gerekiyor. Yok olması gerekiyor. Artık onunla işimiz bitti. Daha sonra yine eğer iseyi alacağız.
Yine işlemlerden bu sefer eşittir'i kullanacağız. Süre sıfırsa süre sıfırlandığı takdirde bütün işlemlerimizi durdurmamız lazım. Yani oyun bitiyor. Hepsini durdur diyeceğiz. Bütün kodlarımız duracak. Aynı şekilde yine eğer ise alacağız. Yine işlemlerden kıyaslamayı bu sefer de veri bloktan canı alacağız. Canımız eğer sıfırsa yine hepsi, bütün kodlarımız duracak. Burada elmaya yazacağımız kodlar bitti. Şimdi engelimize yazacağımız kodlara bakalım. Engelimiz bir sola bir sağa hareket etsin. Yön tuşları. Olaylardan bir sağ, bir sol, sağ ok, sol ok olsun. Buradan hareketten yirmi birim artırmamız yeterli olur. Sol ve sağ tuşu kullanarak karakterimizi hareket ettireceğiz. Kenara geldiğinde seksin, kaybolmasın. Aynı şekilde X sol oka geldiğinde eksi yirmi diyeceğiz. Kenara geldiğinde sekmesini isteyeceğiz. Bu x e, artı ya da eksi olduğunu şöyle anlıyoruz. Sol tarafa gittiğinde bakın x koordinatı eksi olacak. Buraya dikkatli bakarsanız evet bakın eksiye gidiyor. Onun için sol oka gittiğimizde eksi yirmi artırıyoruz. Sola gitmesi için. Sağa gitmesi için bak, bakın burası artı oluyor. Artı birim olduğu için de artı yirmi birim artı yirmi birim yazdık. Kodlarımızı tamamladık. Şimdi çalışması lazım.
Evet. Yön tuşlarına bastığında sola sağa hareket ediyor. İmlecimiz hareket ediyor. Şimdi sıra geldi muzumuza şifre yazmak. Yine olaylardan tıklandığında alacağız. İlk başta gizleyeceğiz. Görünümden gizlen. Evet. Sürekli tekrar etmemiz gerekiyor. Sürekli tekrar edilecek. Bir on saniye bekletelim. Hemen gelmesin. Hatta on on beş istediğimiz on iyi. altmış saniye için on saniye beklemesi normal olur. Evet, kendi ikizini de oluşturacak. on saniye sonra tekrardan kendi oluşturacak. on saniyede bir arayla gelecek. Şimdi ikizi başladığında neler yapsın bize, ne, nasıl bir kod yazacağız? İkizi başladığında önce görünmesi gerekir. Evet, görünür olacak. Daha sonra koordinat düzlemi üzerinde oluşması gerekiyor. Nerede? Rastgele bir yerde oluşturmak istiyoruz yine. Onun için işlemlerden bir ile on arasındaki arasında bir sayı tutar. Yine biraz önce bahsettiğim gibi iki yüz kırk ile eksi iki yüz kırk arasında bir yerde oluşmasını sağlayacağız. Eksi iki yüz kırk artı iki yüz kırk. Y koordinatı da yüz seksenden başlayacak. Üst taraf yüz seksen olduğu için. Artı yüz seksen olduğu için. Sonra kontrolden sürekli tekrarla diyeceğiz. Y'yi hareketten Y'yi on artı kodundan eksi, eksi sekiz yazarsak eksi sekizlik bir hızla aşağıya inecek. Yukarıdan aşağıya eksi yazmamızın sebebi ondan dolayı. Şimdi yine eğer'i kullanacağız. Yine bir karşılaştırma yapacağız. Şimdi algılamadan eğer muz imlecimize değerse ne yapsın? Yani muz imlecimize değerse ne yapacağını göreceğiz. İmlecimiz split birdi. Split bire değerse ne olacak? Bizim canımızı bir arttırması gerekiyor. Canımızı bir arttırıyor. Buraya ses de ekleyebiliriz. Sesten şöyle Evet, köpek sesi olabilir. Şey arttırdığında bir köpek sesi çaldırabiliriz. Sesten evet canı bir arttırdığında havlayabilir. Sonra bunu silmemiz gerekiyor. Eğer bunu silmezsek, bu kopyayı silmezsek sahneden gitmeyecek. Daha sonra yine eğerden alacağız. Eğer komutumuzu alacağız. Karşılaştıracağız. Büyük küçüğü alacağız işlemlerden. Büyük küçük. Büyük. Evet. Yine aynı şekilde eksi yüz yetmiş dört eksi yüz yetmiş dörtte geliyor mu? Gelmiyor mu? Onu karşılaştıracağız. Hareketten Y konumunu alacağız. Yine bu kopyayı sil diyeceğiz. Kontrolden bu kopyayı siliyoruz. Şu an bunun içerisine yazacağımız kod da bitti. Tekrar saatimizi yapalım. Saatimizi de kod aynı şekilde yazacağız. Olaylardan tıklandığında hareketten yine görünümden gizleyeceğiz önce. Sonra kontrolden sürekli tekrarla. on saniye bekletebiliriz. Bu sekiz saniye beklesin. sekiz saniye beklesin. Sonra kendi ikisini oluştursun. Şimdi ikizi başladığında ne yapacağız? Görünür olacak önce. Görünür olacak. Daha sonra koordinatını belirlememiz lazım. Şey koordinat noktası işlemlerden eksi iki yüz kırk artı iki yüz kırk. Bunları neden yazdığımızı söylemiştik. Yine de yüz seksen olacaktı. Kontrolden sürekli tekrarla diyeceğiz. Sürekli tekrarlamamızın içine y'yi y'yi arttıracağız. Y'yi aşağı düşeceği için eksi koordinatlı olacak. Eksi on iki artsın. Biraz hızlı artsın. Hızlı geçsin. Yakalaması zor olsun. Sonra tekrardan eğer alacağız.
Eğer iseyi alacağız. Karşılaştırma yapacağız. Bu karşılaştırma algılamadan bizim imlecimize değiyor mu? Onun karşılaştırmasını yapacağız. İmlecimiz sprite birdi. Click sprite birdi. Ona değiyorsa ne yapsın ne yapmasın? Veri bloktan süremizi alacağız. Süre olacak burası. Süre bir artacak. Süre bir artacak. Buna da bir ses ekleyelim İsterseniz. Ne olsun süremiz artacak. Ses alalım. Kuş sesini, <clears throat> kuş sesini ekleyebiliriz. Evet, sesten kuş sesini çalsın. Sonra bu kopyamızı silmemiz gerekiyor tabii. Kopyamızı silmesek ekranda kalır. Tekrardan eğer ise yapacağız. Yine bir karşılaştırma. Karşılaştırma büyük küçük olarak karşılaştıracağız. Eksi yüz yetmiş dört ise Y konumu bu kopyayı sileceğiz. Bu kopyayı silsin. Evet. Kod yazma işlemimiz burada sona erdi. Şimdi oyunumuzu test etmek için çalıştıralım. Evet. Elmayı alıp skor bölümüne artı puan yazdırıyoruz. Saniye aldık. Yalnız saniye bir saniye olduğu için çok az bir değişme oldu. Biz onu beş yapalım. beş yapıp deneyelim. Siz bunu buradan istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz zaten. Tekrardan bir çalıştıralım. Güncellememizi yaptıktan sonra evet, elmalar alıyor. Skora ekliyor. Evet, beş saniye ekledi. Evet. Evet, canımız sıfır olduğunda oyunumuz bitti. Canımız sıfır olunca da bitiriyorduk. Süremiz de sıfır olunca bitiriyorduk. Dersimiz burada sona ermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.